Açıklamalarınızdan öyle anlaşılıyor ki işimiz duman. Vallahi ne güzel söyledin Güner Bey. İşimiz duman ya. Hava cuva der. Kıbrıslılar hava cuva. Hava cuva işimiz Güner abi. Elif Hüsamoğlu. Bankaların hepsinde de büyük projesi var zaten. Ee, acaba zamanında neredeydi bunlar? Hep bakanlar diyoruz. Bankalar diye pardon özür dilerim. Elif Hanım bankalar oku diye okudum. Ben gözler gerçekten iyice gitti artık ha. Bakanlarımızın tabii bakanlarımızın, çakanlarımızın, zıplayanlarımızın, uçanlarımızın hepsinin projeleri var arkadaşlar. Delisiniz. Ne projecikler. Ben bekliyorum daha durun bakalım. Böyle yeni yeni gazeteler türedi. Böyle böyle yandan. İşte halkımızın refahını düşünüyorum. Gece yatırken de düşünüyor musun? Gece uyurken falan yatakta yatırken ne yapacak bu Ulaş Barış ya? Parasız pulsuz kaldı çocuk. Ona nasıl para verelim diye düşünüyorum. Mesela bunları düşünürüm. Ben de düşünün biraz ya. Vallahi ben de düşünün. Parasızlıktan ölüyor ya. Bu kadar olmaz yani gerçekten. Hüseyin Paşa U B P sandıkta kalacak. İnşallah Hüseyin Bey. U B P sandıkta kalsın. İnşallah. Amin. Hadi amin diyelim buna da. <laughs> Yusuf Özbilayır. Özbolayır. Ulaş Barış U B P. Uyar da aslında. Ulaş Barış Partisi. U B P. <laughs> Vay be.